Herkese arkadaşlar, ben Ulaşan 1.4 sürümünü oynayacağız Evil Nun'un. 5. maske parçası eklenmiş. Az önce bir kayıt boşa gitti. Depolama alanı yüzünden. Bakalım maske parçalarını almaya çalışacağım şu anda direkt. Bakalım ne zaman chapter 5'te gelecek. Bir tane chapter yaptım. Mini oyun odasını yaptım. Geriye kalanları da alamadım. Bu arada arkadaşlar buraya böyle bir çekmece gelmiş. Yok burada bir şey. Önce kasayı bulmam lazım. Buraya artık girebiliyoruz. Rahibe burada dua ediyor. Bizden sonra başlamalı. Burada bir labirent var. Bu da yeni şeyle ilgili. Yeni challenge, yeni chapter'la ilgili Maze Challenge. Yani labirent challenge'ı. Burada da bir tane kapak var. Labirentte bazı kısımlar farklı yerlere çıkabiliyor. Bakın. Buranın aşağısı yine labirente bağlanıyor. Levye burada çıktı. Levye burada çıktı. Tamam. Bir şey var. Bu arada buradan artık düşebiliyorsun ama ölmek için ateşe çarpmadan düşmeniz gerek.
Nerede bu ya? Oğlum bassana. Evet, tekrar basabiliyorum. Yok. Anladım. Artık mavi renkte bu arada. Normalde kırmızı renkteydi bu su. Sıvı artık içindeki neyse. İnşallah hemen gelir de video çok fazla sürmez ya. Aa, geldi. The Maze Challenge. Yine bir şey üreteceğiz. Çünkü bir tarif verdi. Tenis topu, kutusu, ayakkabı ve yay. Ha, bunu gösterdim, pardon. O yatağın altında büyük ihtimal çekmecede yaptığımız aletler var. Mesela ben şimdi patlayıcı evi yapsaydım büyük ihtimal orada duracaktı ve bunu yaptığımda orada duracak o. Ha, burada bir trambolin var. Aa, bundan yay düşürebiliriz. Bakın bir sürü yay var. Bir bakın. Ha, dur. Tam olduğu anda basmamız gerek. Evet bak. Ha.
You will never
Evet, yayı bulduk. Ama şimdi diğer eşyaları bulmamız gerek. Onlar nerede bilmiyorum. Kaset. Deyip tape. Burada bir şey yok.
Dolaplarda çıkabilir mi ayakkabı veya konserve kutu? Tenis topu kutusu işte, konuşamadım. Nasıl düştü lan? Söylemiştim. Şeyde de var burada, hani o kafaların olduğu oda var ya, orada da var bir tane havalandırma borusu. Ve tavuğun olduğu yerde de var. Ayakkabılar buldum. Ayakkabılar dolaplarda çıkıyor sanırım. Ve sanırım labirentte hızlı gidebilmek için hızlandırıcı ayakkabı yapacağız. Burada şey var. Kaç sayaç var, kaç tane obje olduğuna dair. Tamam, parçalarla ilgili odalarda bir şey çıkamayabilir. Bakın burada burası eklenmiş sonunda. Burada bir bahçe var. Ve burada giremediğimiz bir yer var ve burada bir mezar var. Burası büyük ihtimal mezarlık ama sadece bir tane mezar var, o niye bilmiyorum. Ya da özel bir yer. Büyük ihtimal Chapter 6'da ya da diğer kısımlarda gözüküyor. Diğer güncelleme. Bu arada sanırım artık galiba o aşağıya doğru inen kapıyı açabiliyor artık sanırım. Üst kata bir bakalım.
Hani ya kutusu. Ben atlamayı deneyeceğim. Ölmeden de. Ah! Ölmedim. Şu diken götüme girdi ama onun sayesinde düşmedim ateşin için. Ay ya yanlışlıkla için. Aa, burada var. 3 tane hakkımız olacak. Yani iyi oynamalıyız sanırım. Ama tek de yaparım ben. Sadece labirentin nasıl yapıldığını videosuna baktım. Ocağa da cümlesi derken. Labirentin nasıl yapıldığına baktım. Araştırıp videodan önce. Ama niye atmıyor? Ha, yani sadece labirentin nasıl olduğunu biliyorum. Yani nasıl maske parçasına doğru gidebileceğimizi biliyorum, o kadar. Laundry downstairs. Ha, geldi. Şimdi bu büyük ihtimal bizi hızlandırıyor ve 50 saniye süresi var sanırım. İnşallah kullandığımız yani duruyorsak yerimizde inşallah süre gitmiyordur. Ama labirentte süreli olduğuna eminim. Şimdi bastığında hemen başlayabilir, o yüzden şunu giyeyim ben önce. Başladı. Buraya gidiyoruz. Ha, buradan dümdüz yine gidiyoruz. Buradan şuradan gidiyoruz, pardon. Buradan gidiyoruz. Ve geldik. Burada maske parçası var yeni gel. Alamıyorum. O masana. Ha, tamam, buradan nereye çık? Heh. Ben korktum çıkamayacağım. Heh, tamam. Ha, buraya geldik yine, okey. Yalnız maske. Ve sadece bir parça kaldı geriye. Onda ilerleyen sürümlerde eklenmiştir büyük ihtimalle. Şu an bugün bu sürümde eklenmedi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çıkan bay bay.